Aa, Çınar. Çınar bebeği kaka yapmış Çınar. Ay, dur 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 götürme. Ay. Bebeğinin kıyafetini ütülesene. Ah, ütün nerede? O kadar dağınık ki ütün de yok. Hani? Çınar, arkana bir şey mi sakladın yoksa? Bakayım. Bakayım. Seni şaşkın. Ütüyü bulamadık. Sen buldun mu yoksa?
Buldum.
Nerede? Nerede, nerede, nerede? Hani? Ya seni şaşkın. Bak bak bak. Oraya saklamış. Hani kıyafetleri nerede bebeğinin? Çınar bebeğini artık yatır bence.
Yok.
Yatır hadi bir yere onları artık. Kıyafet... O kadar dağınık oynuyorsun ki Çınar.
Hı hı.
He he diyor bir de ya, şaşkın seni.
Dişini çekeceğim bebeğin.
Bebeğin dişi mi var Çınar? Ay Çınar. <laughs> Çınar.
Kuyruğunu çek.
Çınar bir şey söyleyeceğim. Hadi şurada bak, şuradaki çekmeceyi aç. Çekmecede bebeğin kıyafetleri vardı. Onlardan çıkar. Çınar. Aa şunu soksana. Çınar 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 şunu. Arkanda bak, arkanda pembe. Ay arkanda pembe yerde. Çınar arkanda dedim ha. Oğlum arkanda pembe var ya. Ha o evet. Onun içine sok bebeği.
Tamam.
Onun içine sok. Orada bir uyusun o. Heh, sok anneciğim onu. Heh. Soksana ya. Sok sok sok. Allah bir şey giydiremedi ya. Bir şey giydiremedi ya. Bak uykusu gelmiş onun. Heh, tamam. Yatır şimdi sen onu. Yatır hadi yatır. Allah öyle mi yatırdı Çınar bebeği? Bebek nefes alamıyor Çınar. Çınar ütü masasında olmaz o. Kafasını açacaksın. Kafası değil kafasını.
Bırakacağım.
Hı, böyle böyle. Evet.
Bebek oldu.
Bebek. Çınar çok tatlı bebeğin. Hadi onu sen birazcık uyut. Aa mama nerede? Biberonu nerede Çınar? Çınar. Biberon vardı.
Evet.
Çınar o kadar dedim ya sana, çok dağınıksın. Şuraya bakın ya. Hiçbir şey yok.
Benim arkamda yok.
Çekmeceyi aç bakayım. Çekmecede var mı? Öbür çekmeceyi. Öbür çekmece. Evet aç bakayım. Var mı?
Yok.
Ee, ah nerede o zaman? Bak bunun da şeyi yok. Aa, Çınar mutfaktaki çekmeceye bak bakayım, bu orada mı bunun camı? Koş. Bak da gel hadi koş. Koş.
Çınar buldun mu? Ay küçücük bir biberon. Bakayım. Bir bakayım ya.
Bak.
Ya bir bakayım versene.
Anne. Ponga anne.
Penguenliymiş. Bakar mısın? Çok tatlı bir biberon. Hadi bunu al şimdi. Bebeğe mama yedir. Bebek uyusun tamam mı? Hadi geç bakalım. Ay bebeğin ağzı yüzü kapanmış. Ay bebekçik seni çok tatlısın. Ay çok dağınık Çınar ya. Çınar bu kadar dağınık olamazsın ya. Hadi yedir onu da artık uyusun. Allah düşürdün bebeği Çınar.
Hasta kaldım.
Allah Çınar. Bebek ya ben sana mama yedirecektim. Çınar biberonunu götürdü. Of Çınar ya neden bana vermiyorsun? Ben bunun karnını doyururdum. Çok tatlı bir bebek. Maviş maviş gözleri var. Ay yanakları çok güzel.
Geldim, geldim, geldim.
Geldi. Hah, yastığını getirdi. Gel bakalım hadi. Uyut bakalım bebeğini artık sen. Uykusu gelmiş çünkü. Öğle uykusuna yatması lazım. Hadi bakalım. Ay bebek hadi. Hadi. Ninni de söyle uyusun.
Şey şey.
Ne söylüyorduk? Nasıl başlıyordu sen biliyor musun?
Dandini dastanı, dandini dastanı.
Başka?
Analar şebe, dandini go.
<laughs>
Aile.
Seni şaşkın ya, çok tatlısın. Yediriyor mu bakayım bebeğe? Hmm, ye bakalım bebek. Hadi tamam uyudu. Sen koy bakalım onu öyle. Dur ben yastığı şuraya koyayım Çınar. Çınar getir. Getir yatır şuraya yatır. Yatır. Dur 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 şöyle.
Mama.
Hay uyumuş hadi gel. Çınar. Ağlamıyor Çınar, tamam hadi böyle yatacak. Ya Çınar saçmalama bebeğim. Uyuyor bebeği, ne yapıyorsun Çınar? Seni şaşkın ya. Hadi gel biz gidelim. Sen bana birazcık yardım et tamam mı? Hadi gel. Bebekcik sen uyu burada. Piş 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 piş.
Ama canavarlar canavarsı.
Hayır hadi gel. Sen bana, bana birazcık yardım et tamam mı?
Ne bebeğim?
Evet bebeğin ağlıyor Çınar. Ah bebeğin neden ağlıyor Çınar senin?
Baba.
Aa uyanmış. Altınım. Aa, Çınar.
Kar yapmış.
Çınar bebeği kaka yapmış Çınar.
Ama, ama ben
Ay, dur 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 götürme. Ay götürme. Islak mendil Çınar. Islak mendil getir. Ben bunu bu tutayım burada. Ah bebek ya kaka yapmış bebek ya. Seni şaşkın bebek. O yüzden ağladın bebek seni. Aa düştü bebeğim. Çınar.
geldim.
Çabuk çabuk. Getirdin mi? Dur şöyle yatırayım sen sil. Ah bebek ya. Eline dikkat et. Ay halıya da dikkat et. Ah ay.
<laughs> Çınar bebeğin kaka yapmış. Ah şaşkın bebek seni.
Ay.
Ey, ıslak mendil paketini getirsene Çınar. Çabuk. Aa, şuna bakar mısınız çocuklar ya? Ah bebiş ya, ah bebiş ya. Ben sana dedim o kadar mama verme dedim bu bebeğe. Sen neden dinlemiyorsun? Bu kadarcık mama yersen böyle altına kaka yaparsın işte şaşkın bebek. Gel gel hemen sil şöyle çabuk. Sil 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 Çınar. Dur bir dakika ayıralım bir iki tık. Bayağı var. Dur Allah. Heh. Şimdi al. Güzel güzel sil hadi bakalım. Oh. Ay gıdıklanıyor. Ay her yere de bulaştırmış. <laughs> Ben sileyim mi? Allah. Alttan sil şöyle. Bacaklarını ayır. Evet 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 sil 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 sil. Allah.
Boy boy dedi hadi.
Ah şaşkın ya.
Hı.
Oo sen çok ıslak mendil harcadın. Burada ıslak mendil. Ben sana birazcık yardım edeyim mi? Of Çınar ya. Ben sana bu kadar... Aa, Çınar ne yapıyorsun? Üşüyecek bebek. Çınar. Çınar ıslak mendilin suyunu niye sıkıyorsun Çınar? Allah. Üşüdü bebek. Hasta olacak şimdi Çınar. Ah şaşkın Çınar. Ah.
Bacaklarını kıyafet.
Kaldır. Ha, birazcık da önden sil. Ah şaşkın bebek seni.